Basit denklem çözümü sınava geçiş test 4'teyiz arkadaşlar. Galiba son testimiz. Soru 1. Seçilen iki sayıdan biri diğerinin iki katı ise, yani işte biri diğerinin iki katı ise, mesela 8 olsa diğeri biri de bunun iki katı 16 olabilir. Böyle bir şeyden bahsediyor. Mesela siz buna x deseydiniz buna da 2x derdiniz değil mi? Böyle bir şey. Diyor ki bu sayılara ikilik sayılar denir. Yani 8 ile 16 ikilik sayıymış. Biz bunları genel kaide olarak da x ile 2x şeklinde seçeceğimiz sayılar ikilik sayı deniyormuş. Örneğin 8 sayısı 4'ün 2 katı olduğu için 8 ve 4 ikilik sayıdır. Tamam, benim açıkladığımı söylemiş. Buna göre toplamları 30 olan ikilik sayılardan küçük olanı kaçtır? Ben ne dedim arkadaşlar? Genel ifadesi bu olacak değil mi? Yani siz o zaman bunları topladığınızda 30 elde edeceğiniz. Çünkü 30'muş ikisinin toplamı diyor. Biz burada 3x'i 30 bulacağız. X'i 10 bulacağız. Demek ki bu ikilik sayılardan bir tanesi 10. Diğeri de bunun iki katı olan 20 olacak arkadaşlar. Küçük olanı kaçtır? 10'dur arkadaşlar. Güzel. Aşağıda şekil 1'de dikdörtgen yüzeyli sürgülü kapıları olan bir dolabın önünden görünümü verilmiştir. Dolabın özdeş kapaklardan birinin genişliği 3x artı 10 santimdir. Dolabın kapakları şekil 2'deki gibi 20 santim ve 30 santim açıldığında iç içe geçen kapakların genişliği 4x artı 10 olduğuna göre x kaçtır? Arkadaşlar bakın, biz bu tarz sorular denklem kurma sorusu diyoruz. Denklem sorma sorusunda muhakkak ama muhakkak şöyle bir eşitlik elde edeceksiniz. Peki ben böyle bir eşit işareti koydum. Buraya bir şey yazacağım, buraya bir şey yazacağım değil mi? Böylece denklem oluşacak. Şimdi dönün soruya bakın. Peki arkadaşlar eşit olan şeyler ne dersek hem eşit olacaklar hem de siz bunu matematiksel olarak ifade edebileceksiniz. Bakın iyi bakın. Şu kısım şu ikinci durumda da budur değil mi? Yani burada birinci durum ve ikinci durum var. Bu ikinci durumda da bu eşitlik bozulmuyor değil mi? O zaman demek ki ben bu kırmızıların arasına eşitlik koyacağım. O kırmızıları da matematiksel olarak ifade edeceğim. Bu ilkinde şurası değil midir arkadaşlar? Bakın 3x burada var. 3x burada var. Etti mi 6x? 10 burada var. 10 burada var. Etti mi 20? O zaman 6x artı 20'yi yazdım. Bu neye eşit? Şuranın hepsine eşit değil mi? Gelin burayı da yazalım. 1, 20'yi alacağım. 2, şurayı alacağım. 3, 30'u alacağım. Tamam. 50 santim geldi mi 20 ile 30'dan? Okey. Artı. Şurası da neresi oluyor? Şu ara kısım değil mi? Yani şurası. Burayı da eklediğimde şurayla eşit hale geliyor. Tamam, onu da ekleyelim.
4x artı 10 diyorum. Ne oldu? 10 ile 50'yi topladım. 60 artı 4x oldu. Peki neye eşit? 6x artı 20'ye eşit oldu. 4x'i buraya atın arkadaşlar. 6x eksi 4x olsun. 20'yi bu tarafa atın. 60 eksi 20 olsun. Burada 2x geldi. 2x eşittir 40 mı geldi? X ne geldi arkadaşlar? 20 geldi. Okey, güzel soru. Bunlar bayağı sizi geliştirecek sorular arkadaşlar. Soru 3 arkadaşlar. Şekil 1'de verilen dikdörtgen biçimdeki kağıt şekil 2'de gösterildiği gibi birer uzun ve kısa kenarı kare biçimindeki zarfın iki kenar ile burada bir virgül olması lazım. Şekil 1'de verilen dikdörtgen biçimdeki kağıt şekil 2'de gösterildiği gibi birer uzun ve kısa kenarı kare biçimindeki zarfın, yani şu kağıdın bir uzun ve bir, şunu söylüyor bize arkadaşlar. Şu kenar şuraya çakışıkmış, tamam mı? Tamam. Bir de şurası çakışık arkadaşlar. Bu da uzun kenar. O zaman yani şurası 6x uzunluğunda. Şurası da 2x artı 4 uzunluğunda. Arkadaşlar burada da sonra ne diyor? Buna göre şekil 1'de verilen kağıdın bir yüzünün çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi sen bir kez kare dendiğinde ne kastedildiğini bileceksin. Çünkü karede ne oluyor arkadaşlar? Kenarlar birbirine uzun oluyor. Yani eşit oluyor. Bak şu kenar, tamam mı? Şu diğer kırmızı kenara eşit. Ve bunlar dördü de birbirine eşit değil mi? Dördü de birbirine eşit. Şimdi arkadaşlar bakın, tamam. Biz bir denklem kuracağız. Mesela ben kenarı ne buluyorum arkadaşlar? Bakın şurada 2 var. Burada 6x var. Demek ki şu kenar 6x artı 2. Yani bu kenarda aynı zamanda. Peki alt kenar ne arkadaşlar? 2x artı 4 artı 14 değil mi? Bunu topladığımda da 2x artı 4 artı 14 eşittir 2x artı 18 geliyor. Şimdi arkadaşlar bakın, eşitlik yazsam şu kenar şu kenarla eşit mi? Evet. Bunlar üzerinden bir eşitlik yazarsam denklemin iki tarafı da aynı oluyor. Niye? 6x artı 2, 6x artı 2. Burada x'e istediğiniz değeri verin, denklem sağlanır. Onun için bana x ile ilgili bilgi vermez bu. Ben ne zaman ki eşit olup, bak iyi dinle, eşit olup matematiksel olarak farklı ifade edilmiş iki şeyi bulursam oradan denklem çözebilirim. Bakın arkadaşlar, bu kenar bu kenarla eşit değil mi? Eşitse bunları ifade eden değerler de eşittir. Bir tarafı 6x artı 2 yazılmış. Bir tarafı 2x artı 18 yazılmış. Demek bunlar da eşit. Çünkü somut olarak eşit arkadaşlar. 2x'i karşıya attım. 6x eksi 2x. 2'yi bu tarafa attım. 18 eksi 2.
16 eşittir 4x. 4'e böldüm. 4'e böldüm. Şunlar gitti. X eşittir 4 geldi. Çok güzel. Benden ne istiyor? Sarı kağıdın çevresini istiyor arkadaşlar. Sarı kağıdın çevresini. Sen çevreyi öğrendin mi? Bak. Bir kenar artı, ikinci kenar artı, üçüncü kenar artı, dördüncü kenar değil mi? Bu dikdörtgen olduğu için de hep ikişer tane eşit kenar var değil mi? Yani bu iki kenar eşit. O zaman o değerlerden iki tane iki tane alıyorum. İstersen 2 ile çarpıp yaz, istersen 2 defa yaz. 2x artı 4 bir kenar artı bunun eşiti 2x artı 4 bir kenar daha var. Şurayla şurası. Bir de yanlar var değil mi? 6x birinde var, 6x birinde var. Benden bunu istiyor. Ben x'i az önce ne buldum? Onu da bak unuttum, 6x'i. Galiba 16 eşittir 4x bulmuştum. X 4'tü. Yanılmıyorsam x 4'tü. Şimdi 2x burada. Etti 4x. 6x da 10x. 6x da 16x. Tamam. 16x burada var. 4 4 da 8. Tamam mı? Bu. Bu ne arkadaşlar? Şu sarının çevresi. X'e 4 ver. 16 çarpı 4 artı 8 de burası 64 gelir. Artı 8 72 arkadaşlar. Gerçekten çok öğretici sorular var. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? Bir eşitlik verilmiş. Biz parantezleri açacağız tabii ki. 2 kere a 2a, 2 kere eksi 4 eksi 8, 3 kere a artı 3a, 3 kere eksi 5 eksi 15 eşittir 42. Buradan bunları toplayalım bir. 5a. Şunları da bir toplayalım. Eksi 8 eksi 15 de eksi 23 eşittir 42. 5a 23'ü karşıya at. 42 artı 23 olur. Bu durumda 5a eşittir 20, 60, 65 oldu. 5'e böl, 5'e böl. Şurası 13 geldi. A 13 geldi arkadaşlar. Tamam, bulduk, geçiyorum. Genişlikleri 2 santimetre olan dikdörtgen şeklindeki, genişlikleri 2 santim olan, şu kırmızılardan bahsediyor. Şeklindeki özdeş 3 kağıt. Tamam. Genişliği 2. Yani o, tamam, okey. Kenarları birbiriyle ve ABCD karesinin, bak arkadaşlar kare dedi değil mi? Yani şurası şuraya eşit, buraya eşit, şuraya eşit. Ya bizim için bütün olay şu eşitliği yazmak, tamam mı? Bu eşitliği nasıl yazacağımıza göre denklem kurup çözeceğiz arkadaşlar. Tamam. Kenarlarıyla aşağıdaki gibi çakışacak şekilde ABCD karesinin üzerine yapıştırılmıştır. Bakın arkadaşlar. Şimdi 4 tane eşit olan bir şey var. Yani burası A, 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 A değil mi? Ben bunu şöyle yazabilir miyim? A eşittir, A eşittir, A eşittir, A. Bunların her biri bir kenara denk geliyor değil mi arkadaşlar? Bakın. Şimdi gelin bunları farklı yazalım. Nasıl farklı yazacaksın hocam? Söyle. Şimdi ben şu kırmızının uzun kenarı şununla aynı değil mi? Bununla aynı değil mi? Buna x dersem, şuna x dersem, buna da x demez miyim? Şimdi bu A değil miydi arkadaşlar? O zaman A'lardan birisini ben 10 artı x yazabilirim. 10 artı x.
Diğer bir tane A daha 10 artı x olacak. Niye? Tam karşıdaki. Sonra başka bir A'ya da geçiyorum. Burası 2 arkadaşlar. Bakın bunu, bunu, bunu topladığımda bir A daha çıktı bana. Eşittir. Ne? 2x artı 2 değil mi? Karşısındaki de o değil mi? Ne olacak? 2 artı 2x. Arkadaşlar bakın. Şunlar üzerinden gitmek bize bir şey kazandırmaz. Ama ne zaman ki şu iki farklı ifadeyi eşitlik olarak yazarsam o zaman denklemi çözerim. Tabi böyle bir denklemden cevaba ulaşmak istiyorsanız elinizde sadece bir bilinmeyen olacak. Yani x olacak ya da sadece y olacak ya da sadece n olacak. Ben bu x'i buraya atıyorum. 2x eksi x oluyor. 2'yi bu tarafa atıyorum. 10 eksi 2 oluyor. Eşit bunlar. X eşittir 8 geldi. Neyi soruyor? Diyor ki dikdörtgen kağıtlardan birinin uzun kenarı. Ben zaten x demiştim. O da 8 geldi. Güzel. Harika. Yukarıdaki x değişkenine bağlı denklemin çözüm kümesi 3 olduğuna göre a kaçtır diyor. Bize diyor ki x'in yerine sen bir 3'ü yaz, a'yı bul. Tamam mı? Şimdi normalde burada bakın arkadaşlar iki tane bilinmeyen var değil mi? İki bilinmeyen. Bilinmeyen. Biri x, biri a. Ama şimdi normalde iki bilinmeyen varsa tek bir denklemden bunu çözemiyoruz. Soruyu okuyoruz. Bize x'i vermiş. Bu ne demek? X bilinmeyeni ortadan kalktı. Sadece tek bilinmeyenimiz a. X'i sayısal değerine kavuşturalım. 3'ün karesi artı a çarpı 3 artı 1 eşittir. X ne? 3 artı a. Tamam. 3'ün karesi 9 artı 3a artı 1 eşittir 3 artı a. Hemen bu 4 işlemi yapalım. 10 artı 3a eşittir 3 artı a. A'yı bu tarafa atıyorum. 3a eksi a oluyor. Onu bu tarafa atıyorum. Eşittir 3 eksi 10 oluyor arkadaşlar. Değil mi? Yanlış değilsem. Bu durumda 2a eşittir eksi 7. 2'ye böl, 2'ye böl. Şunlar gitti. A eşittir eksi 7 bölü 2 geldi. Neyse ki şıklarda var. Değişik çıktıkça insan bir geriliyor. Şurayı bir sileyim arkadaşlar. Soru 7'yi çözeceğiz. Dediğim gibi gerçekten güzel sorular. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada x kare var. Yani normalde kesinlikle x kare yok olacaktır. Rahat rahat çözün arkadaşlar. Şunu açın ve şunu açın arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. X çarpı x çarpı 4x ne eder? 4x çarpı x eder. X çarpı 3 artı 3x eder. Eksi 1 çarpı 4x eksi 4x eder. Eksi 1 çarpı 3 eksi 3 eder. Eşittir. Devam edelim. Burayı açıyorum. 3 kere 5 15. 3 kere eksi 2x eksi 6x. 3 kere 1 3. Tamam mı? Şimdi yapabileceğiniz 4 işlem varsa yapın. Ha, şurası bir 4x kare geldi. Ben bu 3x ile şu eksi 4x'i toplarsam eksi x olur arkadaşlar. Şurası da eksi 3 eşittir. 16 ile 3'ü topladığımda 18 arkadaşlar. Burada bir tane Eksi 4x karemiz vardı. Eksi 4x kare artı, şunu ekledim arkadaşlar, kusura bakmayın. Şurada da olması lazım. Eksi 4x kare. Çünkü niye biliyor musunuz? Bunlar birbirini götürecek birazdan. Hatta şimdi götürdüler. Biraz beklemediler. Şimdi 18 eksi 6x arkadaşlar. Burada 6x'i bu tarafa atacağım. Pozitif olacak. Eksi x. 3'ü karşı tarafa atacağım. 21 olacak arkadaşlar. 5x eşittir 21 geldi. Ben bunu 5'e bölüyorum. Bunu 5'e bölüyorum. 21 bölü 5 sonucu buldum arkadaşlar. Devam ediyorum. Soru 8. Soru 8 arkadaşlar. Bu şekil biraz anlaşılması güç bir şekil gibi geldi. Ama önce bunu bir oturtalım. Bizim çantamız nasıl bir çanta? Yeliz bir mağazadan aldığı turuncu saplı kağıt poşeti aşağıdaki gibi iki farklı şekilde katlamıştır. Normalde arkadaşlar bizim çantamız, gelin çizelim. Şu arkadaşlar, tamam mı? Çantayı çiziyorum. Kırmızıyla çizeceğim. Okey. Şöyle, tamam. Bakın şurası 4 santimse buraya ne kalıyor? Toplamda 24 ya, 20 kalıyor. O zaman demek ki şurası şuraya eşit olacak katlandığında bunun buraya gelmesi için. O zaman 20'ye 20 arkadaşlar. Şurası da 4 oluyor. Şimdi peki toplam uzunluk ne kadar oldu arkadaşlar? Toplam uzunluk yani 20 artı 20 artı 4 44 geldi değil mi? 44 benim poşetimin toplam uzunluğu. Bakın şimdi bu poşetin dibi ve burası tepesi. O zaman burasının arasında arkadaşlar 44 santim var. Ve şurası ne arkadaşlar? 4 santim. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Şurası 40 santim. Tamam. Şimdi arkadaşlar burası 40 santim. Şimdi şuranın 4 olduğunu biliyorum. Değil mi? Burası 4 ise şu kısım şu kısma eşit olacak ki üstüne katlansın. Geriye 36 kaldı değil mi? Yani 40'tan 4'ü çıktım. Çünkü şurası arkadaşlar 40'tı. 4'ü çıktım, 36 kaldı. Demek ki 36 buraya iki şekilde paylaştırılıyor. Yani 18'e 18 oluyor. Ben şurayı buldum. 18 buldum arkadaşlar. 4 de burada 22. Ya bu evet zordu arkadaşlar. Belki anlatamamışımdır da. Tekrar mı denesem? Nasıl deneyeyim? Şimdi tekrar bir deneyelim arkadaşlar. Dedim ki benim poşetim arkadaşlar şu. Tamam. Bunu hatta gelin çizmeyi deneyelim. Şöyle bir poşet arkadaşlar.
Şimdi ne olmuş? Bu tam yani nereden? Tam ortadan katlanırsa arkadaşlar, tam ortadan şurada sapı görünecek değil mi? Şöyle katlıyorum ben bunu. Bu durumda arkadaşlar şimdi şekilden şurası 24 ya. Şuranın 24 geldiğini biliyorum. Şimdi diyor ki bana şurası 4 arkadaşlar. O zaman burası da 20 olacak ki toplamda bakın bu düzeyler eşit. Tamam. Güzel. Şimdi katlanmadan önceki haline dönüyorum. Poşetin katlanmadan önceki haline dönüyorum. Şimdi şu arkadaşlar. Bakın burası 20 idi. Burası 20 idi. Şurası da 4'tü değil mi poşetimin? O zaman demek ki benim şurası 40 oluyor. Şurası da şu kulpun olduğu yerde 4 santim. Şimdi yeni durumda arkadaşlar kulp buraya gelsin istiyoruz değil mi? Yani kulp buraya gelsin istiyoruz. Şimdi kulpun buraya gelmesi için, şimdi böyle bir şey olabilmesi için ne olacak arkadaşlar? Toplamda şu geriye kalan kısmın tam ortadan katlanması lazım. Peki kulp 4 santim ise şu yukarıda kalan yani ikiye katlanan yer ne kadardır? Poşet 40 olduğuna göre şurası 36'dır. Tam ortası ise 18'e 18'den katlarsanız kulp şu şekli alır. Yani bu durumda da bizden katlandığı yerle kulpun değdiği yer arasındaki mesafeyi istiyor. Burası 4, şurası 18 ise toplamda 22 olur. Evet, bir zor soruydu ama üstesinden geldik diye düşünüyorum.